Şimdi Mercy'de uçmak için kullandığınız skill'in adı Guardian Angel. Sizde Shift, bende mouse tuşunda. Tamam mı? F1'e basınca zaten yanda gösteriyor. Diyor ki eğer Shift'le bir arkadaşınıza doğru, takım arkadaşınıza doğru giderken zıplamaya basarsanız, sizin zıplama tuşunuz neyse ona basarsanız diyor, sizi ileri doğru ittirir. Ama çökme tuşuna basarsanız sizi yukarı doğru ittirir. O da nasıl? Şimdi mesela ben buradaki robotlara doğru giderken sağda, cross'umun sağında bir tane şey var, görüyor musun? Bir bar var. Doluyor böyle yukarı doğru. O benim arkadaşımla aramdaki mesafeye bağlı olarak doluyor. Yani ne kadar uzağa gidersem o kadar çok doluyor o bar. Ve o barın dolması da ben ne kadar ileriye doğru gideceğim space bar'a basarsam zıplama tuşuna ya da ne kadar çok yukarıya doğru uçacağım çökme tuşuna basarsam onu gösteriyor. Shift kontrol sizi böyle yukarı atar. Sonra süzülmek için de yine zıplama tuşuna ya da shift'e basılı tutmanız gerekiyor. Shift kontrol, ay pardon, çökme tuşuna. Bu şekilde havada kalıyorsunuz. Havadayken de aynı şeyi yapabilirsiniz. Shift kontrol. Böylelikle hiç düşmezsin. Shift kontrol. Yere inmeden böyle devam ettirebiliyorsun. Shift kontrol. Bir yere yetişmek için de gitmen gerekiyorsa Shift space bar'a basınca seni öne doğru atıyor. Arandaki mesafeye bağlı olarak da daha uzağa gidiyorsun. Ne kadar doluyorsa o kadar. Ayarlarını da göstereyim hemen. Çok bir ayarı yok zaten. Şunları kullanıyorum. Ben bağlı olarak kullanıyorum. Yani ben her shift'e bastığımda beni kime heal atıyorsam ona doğru ittiriyor. Baktığım target'a değil, bağlı olduğum target'a doğru ittiriyor. O ayarlar var.